Kızınızın hamile olduğundan haberiniz yok muydu? Söylemedin mi annene oğlum? Aa bak işte. Olmadı ama. Böyle şeyler annelerden saklanır mı? Bak biz hepimiz biliyoruz. Nazan teyzen, Sururi amcam, ben.
Anne.
Vallahi evlendirmeye niyetiniz yokmuş ama kızınızın karnındakinin üniversiteyi bitirmesini bekleyecek durumu yokmuş gibi görünüyor Güzide Hanım. Sekiz haftalık olduğuna göre şunun şurasında yedi ay on gün falan kalmış.
Anne susacak mısın artık? Yeter ya.
Niye ben susuyorum Behram? Niye ben susuyorum? Ben buraya hakaret işitmeye mi geldim? Hanımefendi kiminle konuştuğunu zannediyor.
Teyze lütfen.
Madem evlendirmeye niyeti yoktu, buyurun gelin demeseydi.
Anne.
Olmayacağını bir de yüzümüze söylemek için mi çağırdınız?
Anne yeter diyorum yeter. Allah aşkına yeter. Ne yapıyorsun yeter ya. Yeter.
Hadi gidiyoruz Behram.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz? Haddinizi bilin. Tamam mı? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz yani evimize gelip böyle aklınıza estiği gibi konuşma cesaretini nereden buluyorsunuz?
Ay bu o adam.
Oğlum, güzel kızım. Üzülme babacığım. Üzülme, üzülme. Bak ben de annen de yanındayız, tamam mı? Bak ne yaşamış olursan ol, sen bizim biricik kızımızsın. Tamam mı? Üzülme kızım.
Babası bu mu? Bu adamın kızını mı bizim ailemize layık gördün? Aileye bak be. Aileye bak. Bir de kadın benim oğlumu beğenmiyor. Yürüyün gidiyoruz. Yürüyün Nazan.
Evet, çıkıp gider misiniz?
Oylum.
Bir dakika yalvarsanız durmam. Yürü gidiyoruz.
Teyze sus artık.
Behram! Behram!
Güzidem, biliyor muydun?
Hadi Nazan.
Gelme. Gelme Behram, gelme.
Oylum lütfen. Oylum.
Ya nasıl yaptın? Nasıl yaptın böyle bir şey ya bana? He?
Oylum.
Nasıl yaptın?
Oylum çok özür dilerim. Annem adına çok özür dilerim. Bak bunun hesabını soracağım.
Hani söylemeyecektin? Hani kimse bilmiyordu, söz vermiştin. Bu basit bir şey mi? Böyle bir şeyin yalanını nasıl söyledin?
Yalan. Yalan söylemedim oğlum. Yalan söylemedim. Annem seneye evlenirsiniz deyince mecbur kaldım. S- söylemek zorunda kaldım. Çok çok özür dilerim sevgilim lütfen.
İyi yaptın bak. Gördün mü? Onca insan içinde ben ne hale düştüm ya.
Annem mahvoldu Behram, gördün mü kadının yüzünü mü gördün mü sen?
Mah Hayır mahvolmadı. Kimse mahvolmadı. Toparlayacağım.
Hayır.
Söz veriyorum.
Hayır toparlanmayacak.
Sevgilim topa... Hayır toparlayacağım. Söz veriyorum.
Hayır toparlanmayacak ya.
Teyze, tebrik ediyorum seni ya. Ne güzel ağzının payını verdin Güzide'ye. Aferin sana. Çocuklar artık mutlu mesut evlenirler sayende.
Nazan, bir de sen benim canımı sıkma. Seninle de konuşacağım zaten. Konuşacağım.
Ama çok ayıp etmediler mi Nazo? Yani kadın geçmiş karşımıza böyle kibirli kibirli, oğlunuza anlatamadığımı bir de size anlatayım diyor. Mualla ne yapsaydı, altta mı kalsaydı?
Ay tamam hadi, hadi binin arabaya tamam.
Kadına bak ya. Ya sen kimsin? Benim kızımın hakkında ileri geri konuşuyorsun.
Senin ne işin var burada? Niye söylenip duruyorsun? Sen niye geldin? Bir de seninle mi uğraşacağım ben?
Güzide bak hayatım.
Bana hayatım deme. Benim sinirimi bozma, bana hayatım deme. Çık, çık git.
Sen niye geldin ya? Ha? Niye geldin? Hayırdır?
Ozan.
Ne istiyorsun ya sen?
Oğlum sakin olur musun? Bak burası benim de evim diyeceğim. Hayır diyeceksin. Tamam haklısın. Pişman olduğumu söyledim. Biraz biraz anlayışlı ol lütfen. Yani ben ailemizi tekrar bir araya getirmek için...
Hala ailem diyor ya. Ya ne ailesi? Ya senin yaptıkların yetmedi mi ya? Sen senin derdin ne? Ha?
Allah aşkına, Allah aşkına çık git.
Derdin ne? Ne istiyorsun?
Çık git. Çık, beni sinirlendirme.
Güzide.
Çık.
Bak.
Çık diyorum sana.
Lütfen Güzide.
Tarık çıkar mısın? Tarık çık dışarı.
Lütfen, lütfen.
Çık.
O- Ozan.
Çık.
Baba çık, çık, çık.
Behram. Oğlum senin ne işin var yukarıda?
Güzide teyze. Güzide teyze çok özür dilerim. Vallahi billahi ben ne yaşadık anlamadım. Ne olur annem adına da çok özür dilerim.
Tamam hadi git. Annen merak ediyordur. Hadi.
Güzide teyze bir...
Çık git oğlum. Git oğlum. Git oğlum. Git. Git oğlum. Ozan.
Anne. Anneciğim.
Ya biz nasıl bir hakarete maruz kaldık yenge? Koskoca Dicleli ailesi. Hayatımızda böyle bir şey yaşamadık. Yaşadık mı abi?
Vallahi bravo. Benim oğlumun sayesinde şu düştüğümüz hale bak. Yazık, yazık.
Hayır benim anlamadığım, kadın madem verimkar değildi, kızımı istemeye gelmesinler deseydi bizi niye çağırdı?
Bizi rezil etmek için abi, başka ne olacak ya?
Kadının kızından haberi yok Sururi. Yani kız şişirmiş karnını. O nasıl hala kasım kasım kasılıyor.
Ay tamam yeter. Biraz sakinleşebilir miyiz lütfen?
Seninle de konuşacağız Nazan. Seninle de konuşacağız. Öyle bir ailenin kızını bana gelin diye aldırtacaktın öyle mi Nazan?
Ailenin nesi varmış teyze?
Ya nesi yok ki? Adam metresine sahte nikah kıymış. Kadından gayrimeşru çocuğu olmuş. Çocuğu annesine göstermiyormuş.
Ne diyorsun sen Mualla?
Daha dur yenge daha dur. Ana da rüşvet almış, hakimlikten atılmış.
Ne?
Ne? Niye şaşırdın? Biz internete bakmayı bilmiyor muyuz? Daha yeni gelirken yolda baktım. Kadın emekli olmamış. Resmen hakimlikten atılmış. Beni uyaracaktın Nazan. Böyle bir aile olduğunu bilseydim asla hayatta gitmezdim evlerine.
Teyze, teyzeciğim o iş öyle değil.
Nasıl peki? Nasıl? Anlat. Kadın işten atıldı mı, atılmadı mı?
Atıldı ama rüşvetten değil.
Neyden peki? Anlat. Neyden?
E, atıldı çünkü... Ya teyze uzun hikaye ya anlatamam şimdi.
Ya boş ver Nazan ya, boş ver. Güzide Hanım gözümde sıfıra düştü. Kadının dostu varmış abi, biliyor musun? Bütün bunlar yetmezmiş gibi evli barklı kadın kendine dost tutmuş bir de.
Mualla, bunlar bizden uzak dursun.
Ya teyze sen nasıl konuşuyorsun ya? Güzide benim otuz beş yıllık arkadaşım, dost falan tutmuş diyorsun. Sezai Güzide'nin arkadaşı tamam mı? Dostu falan değil.
Ben çok sağlam yerden duydum kızım. Öyle işkembeyi kübradan atmıyorum. Adam düpedüz dostuymuş. Boşanma mahkemesine bile çıkmış gelmiş.
Sen bunları nereden biliyorsun ya?
Behram genç. Oldum olası fevridir, sık sık hata yapar. Ama Nazan senden beni uyarmanı beklerdim. Madem ki benim oğlum böyle bir ailenin kızına aşık oldu, yatıp kalkmasına fırsat kalmadan beni arayacaktın. Teyze aman koş gel oğlunun başında dur diyecektin. Hemen gelirdim ve o kızın benim oğlumu baştan çıkarmasına asla müsaade etmezdim.
Anası vermem vermem diyor ama kızın niyeti belli. Ee, Behram gibisini nereden bulacak?
Behram gibisini nereden bulacak?
Yalan mı? Benim oğlum Karun kadar zengin. Aslanlar gibi yakışıklı. Korur, kollar, sahip çıkar. Nereden bulacak öyle kocayı? Hah. Gel oğlum gel. Gel de konuşalım azıcık.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yaptın? Ben sana ne dedim? Hı? Güzide anne hiçbir şey bilmeyecek demedim mi? O ağzını kapalı tut demedim mi? Yazıklar olsun anne sana ya.
Asıl sana yazıklar olsun. Koskoca Dicleli ailesine layık gördüğün gelin bu muydu?
Anne!
Aileye bak aileye. Baba metres tutar, anne dost tutar, kız evlenmeden yatıp kalkar, karnını büyütür ki aslan gibi kısmet başka bir yere gitmesin, evlenmek zorunda kalsın.
Ne biçim kur... Anne, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Ha?
O kız sana tuzak kurmuş oğlum, tuzak. Görmüyor musun?
Ben koştum oylumun peşinden, ben, ben. Duydun mu? Aylarca ben koştum, ben istedim o kızı. Ha burada, ha söyle, Nazan abla söyle.
Evet doğru söylüyor.
Kız seni aptal yerine koymuş, aptal.
Anne sakın. Sakın. Sen dahi sevdiğim kız arkasından kimseye böyle konuşturmam. Ki yemin ederim kalbini kırarım bak.
Allah Allah! Annem bir yana, o kız bir yana, öyle mi?
Dünya bir yana, oylum bir yana.
Hii, utan utan. Amcandan utan, amcandan.
Behram, ayıp oluyor ama.
Ne yaptı bu kız sana? Hı? Anlamıyorum ki. Büyü mü yaptı? Hipnoz mu yaptı? Böyle bir ailenin kızını Dicleli sülalesine sokamazsın. Ben o kızı istemiyorum.
O kız karnında benim evladımı taşıyor.
Olmaz!
Ben oylumu seviyorum. Tamam mı? Evleneceğim. İster kabul et, ister etme. Oylum benim karım olacak.
Hayır!
Bitti.
Ya Mualla, bu Behram da tutturdu mu tutturuyor.
Allah'ım ya. Ben Oylum'la Behram daha iyi olurlar diye düşünmüştüm.
Ne demek daha iyi olurlar? Neydi ki daha iyi olurlar diyorsun?
Ay teyze ya, bundan da bir anlam çıkardın ya, bravo yani.
Nazan bana bak. Bu kız başkasıyla mı birlikteydi? Benim oğlum başkasının artığına mı aşık oldu Nazan?
Teyze lütfen ya, nereden aklına geliyor böyle şeyler?
Niye gelmesin? Kız sağlam papuç değil ki. Bana doğruyu söyle Nazan. Behram ilk miydi, değil miydi?
Çok ayıp. Çok ayıp.
Gene uçakla mı gideceğiz ya Mualla? Gelirken aklım çıktı zaten. Hiç sevmiyorum şu uçak işini. Arabayla gitsek.
Arabayla çok uzun yol yenge. Yollarda helak oluruz. Ben sana uçağa binmeden önce ilaç vereceğim, mışıl mışıl uyuyacağım.
Günaydın.
Gel yeğenim gel. Kaynanan seviyormuş, otur.
Sururi.
Ne var öyle denmez mi?
Ne haber hocam? Sakinledim biraz daha.
Neredeydin sen?
Oylumu görmeye gittim.
Hı. Duydun mu abi? Dün akşam duvara konuşmuşuz meğer.
Ya anne. Anne Allah aşkına yapma şöyle. Torunun olacak dedim sana. Daha ne diyeyim ben ya?
Behram, torun diye beni ikna edemezsin. Ben o ailenin kızını istemiyorum. Olmaz.
Ben istiyorum. Ne yapacağız?
İyi, tamam git evlen o zaman. Kendi kendine evlen. Bir daha da benim yüzümü göremezsin.
Mualla, kızın karnındaki çocuk ne olacak?
Doğursun baksın abi. Hamile kalmasını biliyor, bakmasını da bilir. Gerekirse parasını öderiz.
Anne saçma sapan konuşma bak.
Behram, ben söyleyeceğimi söyledim. O aileye dünür olmaktansa gider Diyarbakır surlarından aşağı atarım kendimi daha iyi. Yenge şu kaymakla balı verir misin?
on beş saat yol. Arabayla gidilir mi hanım?
Ya uçaktan korkuyorum biliyorsun. Ayağım yere bassın istiyorum.
Yenge ilaç vereceğim dedim ya, mışıl mışıl uyuyacağım. Bir gözünü açacaksın memlekettesin. Hadi hadi.
Hayırdır nereye böyle? Ne oluyor?
Evimize, Diyarbakır'a.
Hayır olmaz öyle apar topar hadi.
Oğlum çekil. Benim sinirlerimi oynat.
Hayır anneciğim gidemezsiniz. Ben oylumla nişanlanacağım. Tamam mı? Ondan sonra nereye gitmek istiyorsan gidebilirsin hocam.
Abi şu yeğenine bir şey söyler misin?
Yeğenim, sen bizi bırak, biz yolumuza gidelim.
Hayır amca bırakmıyorum. Bırakmıyorum ya gidemezsin. Oğlum çıkarın onları odaya hadi.
Hayır hayır. Dur bir dakika çocuğum durun. Biz geç kalıyoruz oğlum.
Anneciğim, anne, güzelim.
Ben bu kıza aşık oldum diyorum ya. Ya aşık oldum. Benim aşkımın hiç mi önemi kıymeti yok? Yapma Allah aşkına ya.
Aşkın ömrü saman alevi gibidir. Parlar geçer. Aileni rezil ettiğinle kalırsın. El alemin ne ödüğü belirsiz bir kız için üç yüz yıllık sülalenin adını mı lekelemek istiyorsun?
Anne ne diyor belirsiz ne demek? Allah aşkına şöyle konuşma ya.
İyi tamam, kendi kendine evlen o zaman. Alırsın kucağına da çocuğunu ama biz bu işte yokuz. Yürüyün gidiyoruz.
Anne.
Hadi.